Ramazan ayı yaklaşıyor. Bir de üstüne son dönemde artan gıda enflasyonu var. Haliyle gözler gıda fiyatlarına çevrildi. Türkiye Ziraat Odaları Birliği Başkanı Şemsi Bayraktar, Ramazan ayı öncesi fiyat değişimlerini değerlendirdi. Hangi ürünlerde artış yaşandığını açıkladı. Geçen yıl ile bu yılın Ramazan ayı öncesindeki fiyatlara baktığımızda, bu yıl markette otuz sekiz üründe fiyat artışı oldu, sadece bir üründe fiyat düşüşü yaşandı. Markette en fazla fiyat artışı yüzde yüz doksan beş ile kuru incirde görüldü. Kuru incirdeki fiyat artışını yüzde yüz yetmiş bir buçuk ile zeytinyağı, yüzde yüz kırk dokuz virgül üç ile kuru kayısı, yüzde yüz kırk sekiz virgül iki ile sivri biber izledi. Markette fiyatı düşen tek ürün ise yüzde on bir virgül altı ile kuru soğan oldu. Geçtiğimiz yılın Ramazan öncesine göre bu sene tüketicilerimiz marketten kuru inciri iki virgül dokuz kat, zeytinyağını iki virgül yedi kat, kuru kayısıyı ve sivri biberi iki virgül beş kat fazlaya alarak tüketmek zorunda kalacaklar. Şemsi Bayraktar, et fiyatlarındaki artışın da hayvan sayısındaki azalmadan kaynaklandığını belirtti.